Insert paneli. Insert panelinde varsayılan olarak sekiz sekme yer alır. Insert panelindeki nesne isimlerine tıkladığınızda ilgili nesneler listesi görüntülenir. Common sekmesi, grafikler, tablolar, çerçeveler gibi öğelerin sayfaya eklenmesini sağlayan düğmeleri içerir. Layout sekmesi, tablo, çerçeve gibi öğelerin sayfaya eklenmesini ve yerleştirilmesini sağlayan düğmeleri içerir. Forms sekmesi, form oluşturmak ve form nesnelerini sayfaya yerleştirmek için gereken düğmeleri içerir. Data sekmesi, kayıt kümeleri, yinelenen bölgeler ve kayıt ekleme ve güncelleme formları gibi dinamik öğeleri ve Spry veri nesneleri eklemeyi sağlayan düğmeleri içerir. Spry sekmesi, Spry veri nesneleriyle Spry sayfaları oluşturmayı sağlayan düğmeleri içerir. In Context Edition sekmesi, düzenlenebilir, yinelenebilir bölgeler ve C S S sınıflarını yönetmeye yarayan düğmeleri ve In Context düzenleme sayfaları oluşturmayı sağlayan düğmeleri içerir. Text sekmesi, metin stillerini belirlemeyi, özel karakter eklemeyi sağlayan düğmeleri içerir. Favorites sekmesi, sık kullandığınız komut düğmelerini içerir. Başlangıçta içeriği boştur. Sık kullandığınız düğmeleri buraya eklemeniz gerekir. Düğmeleri renkli görüntülemek için Color Icons komutunu seçebilirsiniz. Insert paneli gizli olduğunda Kontrol F iki tuşlarına basarak veya Window menüsünden Insert seçeneğini aktif ederek Insert panelini görüntüleyebilirsiniz.